Bana. Çünkü ben Faruk atılgandı, böyle hırçın bilmem ne. Benden de onu beklerdi. Ben sakindi falan. Onlar bozulurdu.
Sena sen evden bir şey alacak mısın?
Annem korurdu beni.
Tabii ki de alacağım.
Hmm.
Keşke yanıma alsaydı.
O benim yani bana karşı annemin, benim de çok büyük sevgi vardı annemin.
Yok. Evde işim var.
Onun etkisiyle Nazım geldi derdi.
İnşallah.
Her sefer ismi söylerdi. Efendim kızların ismini söyleyemezdi.
Hı hı.
Unutmuş.
Sen daha tek ve ilk göz ağrısı herhalde
Olur mu?
Evet.
ondan.
Ha, şimdi de annen de aynı tabii sık sık sizi şey, ha,
Annem şimdi Ali'ye bile mesela şimdi eskiden çok daha iyiydi ama şimdi annem tabii tek başına olmak çok kötü bir şey. Yani evde yalnız kaldığınız zaman konuşacak birisinin olmaması, sadece kadın geliyor gidiyor, bir şey baktığı da yok doğru dürüst.
Olmaması evet.
Televizyona bakıyor zaten, istemiyor televizyon çok fazla. Sıkılıyor.
tabii.
Yani o ne yapsın şimdi orada, insan kafayı yer. Yani ben biraz kaldım mı yalnız böyle ay fenalık geliyor.
Evet.
E şimdi o hep böyle yalnız olunca eskisi gibi de ne bulmaca çözüyor, ne kitap okuyor, ne iş yapıyor. Mesela iş yapsa bir bezelye bile ayıklaması iyi dedi doktor. Ama bezelye bile ayıklamadığı zaman tabii o iyice kendi kendine kapanıyor. O annemde o var.
Hmm.
Şimdi mesela ben geliyorum, merhaba, aa hoş geldin kızım diyor. İçeri gidiyorum, geliyorum. Aa Sibel sen burada mıydın diyor mesela. O tekrar unutuyor. Yani onlar oluyor.
O da
Evet, kısa sürede hemen şey yapıyor tekrar.
bu o yaşlarda yani biz yaşlarda bu gibi şeyler mutlaka yaşanıyor. Yani yaşamaya
Evet.
Şafak bari göster neler çekti.
hemen hemen yok. Ender.
Allah daha kötüsünü
Görelim.
Sandalyeyi alsaydık
göstermesin.
Ben de babam
keşke.
Aa, sandalye de orada tam.
Alayım mı? Yani o da